Hamdi bu ne biçim düğün?
Başkanım, gelinin Almanya'daki Kamber dayısı gelememiş. Ondan bu.
Ya o kambersiz düğün mü olur? Onu da çözeriz.
Çözeriz.
Muhterem mümkün halkı. Başkanımdan gelin ve damada büyük sürpriz. Anam! İşte Almanya, işte Kamber dayı.
Kamber dayım.
Zeyno ne güzel gelin olmuşsun.
Ya oturmaya mı geldik? Kalkın. Kalkın. Ahın da ahın. Siz de kalkın.
Kamber dayı kalk kalk. Damat gelini bırakma. Kamber dayı hadi oh oh. Hadi herkes gülümsesin. 1, 2, 3.
İnternetiniz TTNet olsun, sevdikleriniz hep yanınızda olsun. Şimdi limitsiz internet paketi ilk 3 ay ayda sadece 24.99. TTNet'te her şey mümkün.